Aşkın Kimyası. Evlilikteki Bilimsel Gerçekler kitabının özeti. Aşk ve evliliği, insanların biyolojik ve kimyasal yapılarının etkisiyle ele alır. Yazar, duygusal ilişkilerin ardında yatan bilimsel temelleri ve bu süreçlerin nasıl evrimsel bir şekilde şekillendiğini anlatır. Kitap, aşkın biyolojik bir tepkime olduğuna, duygusal bağların ise kimyasal etkileşimlerle güçlendiğine dair bir bakış açısı sunar. Ana temalar arasında aşkın başlangıcındaki biyolojik çekim, evlilikteki uzun süreli bağlılık ve güvenin güçlenmesi için gerekli kimyasal bileşenler bulunur. Aşk, başlangıçta bir tür biyolojik bağımlılık gibi görünse de zamanla bu çekim, daha derin bağlanma ve partnerler arasında karşılıklı güven oluşturan bir evrimsel süreç haline alır. Biyolojik temeller. Aşkın, evrimsel bir perspektiften, insanın genetik ve biyolojik yapısı ile nasıl şekillendiğini anlatır. İnsan beyni, aşkı, dopamin ve serotonin gibi nörotransmitterlerin yardımıyla deneyimler. Bu kimyasallar, insanlara ödül duygusu verir ve ilişkinin başlangıcında tutkulu bir çekim yaratır. Yazar, bunun türlerin üremesini sağlamak amacıyla evrimsel bir strateji olarak şekillendiğini savunur. Evlilikte bağlılık. Evlilik, uzun vadeli bağlılık gerektiren bir ilişki türüdür ve bu bağlılık oksitosin ve vazopressin gibi hormonlarla güçlendirilir. Oksitosin, özellikle doğum yapma ve emzirme gibi evrelerde devreye girse de çiftler arasındaki güven ve bağlanma hissini de artırır. Kitap, bu hormonların çiftlerin birbirlerine olan güvenlerini artırarak evliliklerinde daha sağlam temeller oluşturduklarını belirtir. Stres ve iletişim. Kitap, stresin ilişkiler üzerindeki olumsuz etkilerini detaylı bir şekilde ele alır. Stres hormonları, partnerler arasındaki iletişimi zayıflatabilir ve ilişkilerde mesafelerin artmasına sebep olabilir. Özellikle iletişimsizlik, bir ilişkinin bozulmasının en büyük sebeplerindendir. Evlilikte sağlıklı iletişim kurmak, çiftlerin bu olumsuz hormonları dengeleyebilmelerini sağlar. Sosyal mitler ve gerçekler. Aşk, toplumsal olarak idealize edilen bir duygu olarak kabul edilir, ancak yazar, aşkın biyolojik ve kimyasal bir süreç olduğunu vurgular. Kitap, aşkın bir anda oluşan mucizevi bir duygu olmadığına, aksine bir dizi kimyasal reaksiyon ve evrimsel ihtiyaçla şekillendiğine dair görüşler sunar. Bu bakış açısı, okuyucuların aşk ve evlilikle ilgili geleneksel anlayışlarını sorgulamalarını sağlar. Zihinsel bağlanma ve kimyasal süreçler.
Evlilikteki bağlılık yalnızca duygusal bir süreç değildir. Beynimiz ve vücudumuz ilişkilerde kimyasal tepkimeleri yönetir. Bu kimyasal süreçler bir çiftin birbirine nasıl bağlandığını, ilişkinin nasıl sürdürülebileceğini ve bunun biyolojik temellerini detaylandırır. Sonuç ve mesaj. Kitap, aşkın ve evliliğin biyolojik ve kimyasal süreçlerle şekillenen derin bir bağ olduğunu savunur. Yazar, bireylerin ilişkilerinde bilinçli bir şekilde bu bilimsel bilgileri kullanarak daha sağlıklı, güçlü ve uzun süreli evlilikler kurabileceklerini vurgular.